Selamünaleyküm. Elmaslı Günlere hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videoda soğanlı yumurta yapıyoruz. Videomuza geçmeden önce Elmaslı Günlere abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı ayrıca bekliyorum. Soğanlarımızı doğradık ve onları geniş bir tavanın içine aldık. Üzerine tuzunu ilave ediyoruz ve zeytinyağı ilave ediyorum. Kısık ateşte onları pişmeye bırakıyorum. E, bu yemeğin püf noktası arkadaşlar kısık ateşte olması. Aslında sadece tereyağla da yapılması gerekiyor. Ama ben biraz zeytinyağı ilave ettim. Zeytinyağından sonra bir kaşık da tereyağı ilave ediyorum. Ve onları kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Soğanın arkadaşlar antibiyotik özelliği var. Yumurta da e, Ramazan'da bizi tok tutacak inşallah. Oruçlarımızı daha sağlıklı bir şekilde tutmamızı sağlayacak. O yüzden her sahurda yumurta tüketmemiz zaten gerekiyor. Bu da benim ilk sahur tarifimdi. Bakalım artık nasipte neler var, size neler anlatacağım. Hangileri nasip olacak, olmayacak. Kısık ateşte soğanlarım yavaş yavaş kavruldular. Bu soğanların kavurma işlemini arkadaşlar ben akşamdan yaptım. Sahurda sadece yumurtalarını kırmak kaldı bana. Çay bir taraftan demlenirken yumurtalarını da ilave ediyorum. Ve onları çok bulamaç olmayacak şekilde karıştırarak pişiriyorum. Tuzunu kontrol edebilirsiniz. Kişi başına iki soğana bir yumurta arkadaşlar. Porsiyon hesabını bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer sizin de sahur için doyurucu lezzetleriniz, tarifleriniz varsa lütfen bana yazın. Onları da e, yapıp çekim yapalım inşallah. Gelişi güzel. Şöyle bir karıştırdık. Ve soğanlı yumurtamız hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Karabiberini ve pul biberini serptikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Hoşça kalın.